İstanbul'da hamile bir hemşire darp edildi. Şanlıurfa'da şiddet gördüğü için şikayetçi olan hemşire, şikayet ettiği için karakol çıkışında bir kez daha saldırıya uğradı. Sağlıkta şiddet hiç olmadığı kadar arttı.
Özellikle son bir hafta yaşadıklarımız, yani olağanüstü tedbirlerin alınması gereken, olağanüstü toplantıların bu sorun çözülünceye kadar mutlaka yapılması gereken işler olduğunu görüyoruz. Bu toplumda doktora, hemşireye olan saldırı hali, eğer hakimlere, savcılara veya diğer meslek gruplarına olsa veya milletvekillerine olsa veya bakanlara olsa bütün ülke ayağa kalkar. Yani bu konunun önemini anlamamız gerekiyor.
Sizce bu durumu ne çözer? Hangi önlemlerin alınması gerekir?
Şimdi bir defa polisiye önlemler mutlaka zaruri ama asıl amacımız bu değil. Bu toplumdaki şiddetin oluşturan sebepleri bir defa yok etmemiz lazım. Yani yıllardır her yerde şiddet olurdu ama doktora bir saygı vardı, sağlık çalışanına bir saygı vardı. Bu saygı yıkıldı.
Türkiye'de sağlık çalışanlarına şiddet en sık acil servislerde görülüyor. Sağlık çalışanları tükenmişliğin eşiğinde.
Bizler sağlık çalışanlarıyız, profesyoneliz ama bizim de gücümüzün bir sınırı var, bir sonu var ve bu son bu tarz olaylarla biraz daha yakınlaşıyor diye düşünüyoruz. Gerçekten koşullar çok fazla zorlayıcı olmaya başladı ve bu durumda da meslektaşlarımızın biraz görmezden gelinmiş, terk edilmiş olma gibi bir hissi var. Önemsenmediklerini, değersiz görüldüklerini hissediyorlar.
Sağlık çalışanları şiddetin önlenmesi için somut adımlar bekliyor. Şiddet gösterenlerin sağlık hizmeti alma hakkının kısıtlanması önerisi bunlardan biri.
En azından mesela 6 ay veya 1 yıl sağlık hizmeti alamayacağını bilirse bu onun için diğer müeyyidelerden daha ağır olur. Dolayısıyla bir defa bunu mutlaka gündemde tutmamız lazım.
Başakşehir Hastanesi'nde yaşadığımız olaydaki gibi bizim meslektaşımız daha taburcu olmadan ona saldıran 4 kişi serbest bırakılıyor. Yani bu serbest bırakılmalarının önlenmesi gerekiyor.